Kıymetli Mardinliler, sizleri sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Öncelikle pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış kadim şehrimiz Mardin'de bulunmaktan büyük memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Bugün yürüttüğümüz çalışmaları istişare etmek, bakanlığımıza bağlı kuruluşlarımızı ziyaret etmek için Mardin'deyiz. Şehrimizin değerli yöneticileriyle Mardin için güzel çalışmalara imza atacağımıza inanıyorum. Bu vesileyle binlerce yıl bu topraklarda dostça ve kardeşçe yaşamış yüreği sevgi dolu Mardinlilere sıcak misafirperverliklerinden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli basın mensupları, geride bırakılan 23 yıl olduğu gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizi her alanda güçlü ve öncü kılmak için durmadan, yorulmadan çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın ilkesi doğrultusunda vatandaşlarımızın taleplerini ve ihtiyaçlarını karşılamaya gayret ediyoruz. Geldiğimiz noktada görüyoruz ki önce insan diyerek ortaya koyduğumuz nice değerli hizmetlere vatandaşlarımızın gönlüne girmiş, yüzünde tebessüm oluşturmuş. Ancak daha yapacak çok işimiz, gidecek daha çok yolumuz olduğunu biliyoruz. Aynı istek ve aynı azimle bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da ülkemizin güzel insanlarına hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu amaçla Türkiye Yüzyılı vizyonumuz doğrultusunda çocuklarımıza güçlü bir Türkiye bırakacağız. Değerli basın mensupları, bakanlık olarak ortaya koyacağımız hizmetlerin öncelikle toplumsal huzur ve refaha katkı sağlamasını amaçlıyoruz. Bu kapsamda başta istihdam olmak üzere sosyal, siyasal ve ekonomik alanlarda kadınların daha da güçlenmeleri için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Çocuklarımıza ve gençlerimize güzel bir gelecek, mutlu yarınlar bırakmak için tüm gayretlerimizi gösteriyoruz. Şehirlerimizde bulunan sosyal hizmet merkezlerimizde kadınlara, çocuklara, yaşlılara ve engellilere hizmet veriyoruz. Bu kapsamda 81 ilimizde olduğu gibi Mardin'de de vatandaşımızın ihtiyacına cevap verecek pek çok projeye imza attık, pek çok hizmeti hayata geçirdik. Şu an şehrimizde bulunan 5 sosyal hizmet merkezimizle Mardinli vatandaşlarımıza destek oluyoruz. Aile Sosyal Destek Programımızla ihtiyaç duydukları an vatandaşlarımızın yardımına koşuyor, yanında oluyoruz. Program ile 2017'den bu yana 150 bin hanemize ulaştık. Gençlerimizi yuva kurmaya hazırladığımız aile eğitim programımızda ise 2013 yılından bu yana 30 bin kişi faydalandı. Bunların yanı sıra şehrimizde bulunan 12 kadın kooperatifiyle kadınların başarılı birer girişimci olmalarının önünü açıyoruz.
Finansal okuryazarlık ve kadınların ekonomik güçlenmesi seminerleriyle 2018'den bu yana 539 kadına destek olduk. Mardin'de 6 çocuk evinde, 1 çocuk evleri sitesinde ve ihtisaslaştırılmış çocuk evleri sitesinde toplam 115 çocuğumuza güven içinde bakım hizmeti sunuyoruz. Sosyal ekonomik destek programımızla ailesi yanında destek sağladığımız çocuk sayımız ise 2560'tır. Hizmetimiz kapsamında 2012 yılından itibaren 308 milyon lira Mardin'e tahsis ettik. Şehrimizde ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza yardım eli uzattığımız 11 Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfımız bulunuyor. 2024 yılından beri sosyal yardımlarımızla 99 bin haneye ulaştık. Engelli ve yaşlarımızın toplumsal hayata aktif katılımları da bizler için önemli konulardan birisi. Bu nedenle engelli ve yaşlarımız için özel politikalar ve önemli projeler yürütüyoruz. Şu an Mardin'de bir bakım ve rehabilitasyon merkezimizde 35 engelli vatandaşımıza hizmet veriyoruz. Engelli vatandaşlarımızın bakımlarının evde yapılmasına ayrıca özellikle büyük önem gösteriyoruz. Bu doğrultuda evde bakım yardımına bugüne kadar Mardin'de yaklaşık 12 bin vatandaşımız faydalandı. Bu kapsamda 2006 yılından bu yana 2,7 milyar lira ödenek ayırdık. Bakanlık olarak bizler çalışma alanımız olan engelli, yaşlı, kadın, çocuk, şehit ve gazilerimizle her zaman her konuda destek vermeye devam edeceğiz. Bugünkü programımız vesilesiyle başlatacağımız yeni bir projemizi de Mardinlerle paylaşmak isterim. Mardin'de korumamız altında olan çocuklarımız için bir çocuk evi sitesi yapmak üzere planlarımızı başlatıyoruz. Önümüzdeki dönemde çocuklarımızın aile sıcaklığında büyüyecekleri yeni bir yaşam alanını Mardin'e inşallah kazandıracağız. Mardin için, ülkemiz için, her bir vatandaşımızın huzur ve refahı için çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Değerli basın mensupları, Mardin, ülkemizin ve dünyanın dört bir yanından gelen misafirlerini büyük bir içtenlikle ağırlayan kadim şehirlerimizden bir tanesidir. Bizler de Mardin'in güzelliklerine sahip çıkmak, değerlerine değer katmak için kıymetli valimizle, milletvekillerimizle, il başkanlarımızla elimizden ne geliyorsa yapmaya devam edeceğiz. Tüm imkanlarımızla Mardin'e hizmet etmeye, geleceğine katkıda bulunmaya sürdüreceğiz. Şehrimizin her alanda gelişebilmesi için daha nice güzel projelere inşallah imza atacağız. Bunu kıymetli Mardinlilerle el ele vererek yapacağız. Gönül birliğiyle yapacağız. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum.
Biliyorum ben bunu Sayın Valimiz yakından da takip ediyor mesela sürekli nasıl yapıldığını, nasıl gidildiğini, şu plaketler.